Representing Turkey, Kerem Özmen. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Turkey.
2020'de annem babam ayrıldı. Artık ailemin tüm yükü benim omuzlarımdaydı. Ben de mecbur aileme bakmak zorundaydım. Artık bokstan da hiçbir gelirim yoktu.
Kaç yaşındaydın?
18 yaşında. 18 yaşında artık bokstan bir gelirim yoktu. Artık kafama koymuştum. Boksu bırakıp işe girip aileme bakacaktım. Bir tane hocamız var, Nazım Dalkıran. Nazım Dalkıran hocamın yanına giderek, hocam ben boksu bırakacak noktaya geldim. Annem babam ayrıldı. Bana yardımcı olun. O da Selçuk Çebi başkanımız sağ olsun, onun iletişiminden Nazım hocamızın kardeşi, dostu. Onun ikili iletişiminden sağ olsun beni Ankara Tohum'a göndererek hayatımın değişimine bir başlangıç oldu. 2000 Tohum'a giderek Tohum'da Gençler Dünya Şampiyonası'na hazırlandım. Gençler Dünya Şampiyonası'nda ilk maçımda Rusya yenerek, ikinci maçımda Kırgız yenerek, çeyrek final maçımda Avrupa Şampiyonu bir sporcuya mağlup oldum ve geldiğim zaman kendime söz verdim. Artık o bayrağımızı göndere dikme zamanı geldi. Daha çok çalışacaksın, kendinden daha çok fedakarlıklar vereceksin. Kendime o sözü vermiştim. Güzel bir hazırlık süreci geçirdik Kastamonu'da ve Sırbistan'a artık uçma vakti gelmişti. Kendime söz verdim, artık o bayrağımızı göndere çekmek istiyorum diye. Çok güzel bir çalışma yaptım. Herkesten daha fazla çalıştım. Gerçekten daha fazla çalıştım.
En son rahmetli Sinan Şamis oynamıştı finalde. O da şampiyon olmuştu. Bize de finalde 2 olimpiyat şampiyonu, 3 dünya şampiyonu rakibimle karşılaştım. Zorlu geçen bir mücadeleyi rakibim puan farkıyla kazandı. Olimpiyat şampiyonu sporcu Andy Cruz. Turnuvayı ikinci olarak tamamladım. 2,5 ay önce Kasım ayında. Bayrağımızı göndere çekemedim ama bir tarih yazdığımı düşünüyorum ve herkes zaten yazdık, düşünmüyorum hatta yazdık. Güzel bir tarih yazdık ülkece. Ülkeme bu gururu yaşattığım için çok, çok teşekkür ediyorum. İlk kez katıldığım büyükler kategorisinde 19 yaşında dünya ikincisi oldum. Büyük bir başarı gerçekten. Bastırarak demek istiyorum ve ilk kez katılacağım U22 Avrupa Şampiyonası'na ilk kez çok çalışarak gerçekten artık yani isteklerim olimpiyat öncesi, olimpiyatlara tam 1,5 sene var. Olimpiyat öncesi artık bir moral olsun istiyordum. 2,5 ay sonra Akdeniz oyunları var. İnşallah federasyonumuzdan, hocalarımızdan ve Fenerbahçe kulübümüzden Sayın Selahattin Atasever var, şube başkanımız. Ona da buradan ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim abimiz, babamız bizden her konuda çok ilgileniyor. Akdeniz oyunlarına hazırlanacağım inşallah. Teşekkür etmek istediğim insanlar var. Öncelikle beni yetiştiren antrenörüme ve çok değerli hocalarıma ve Fenerbahçe Spor Kulübü'ne, Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç'a ve onun bünyesinde çalışanlara ve bizim değerli abimiz, babamız, bizden kardeş, dost gibi ilgilenen Sayın Şube Başkanımız Selahattin Atasever'e çok teşekkür ediyorum ve son olarak şunlar demek istiyorum. Ben en büyük hedefim olimpiyat şampiyonluğu Allah'ın izniyle. Bende bu inanç, bu azim var. Ve tabi sizlerin de destekleri olduğu sürece daha çok başarılar, daha çok altın madalyalar ülkemize getireceğimizden adım gibi eminim. Sadece ben şunu demek istiyorum. Trabzon Havalimanı'na indiğim zaman biraz moral bozucu bir görüntüler vardı. Orada biraz kırıldım. Trabzon taraftarına ve hocalarına kırıldım. Orada biraz motivasyon kaybı ve moral kaybına uğradım. Ama tabii bunları ben takmayarak önüme bakacağım. Daha çok ben 3 senedir tek başımayım. Tek başıma hayat mücadelesi veriyorum. Ve bu verdiğim mücadeleyi de kazandım. Ülkeme hayırlı bir evlat ve hayırlı bir sporcu olmayı Şey yaptım. Tekrardan yani spora ve sporcuya destek verilmesini istiyoruz. Çünkü çok cevherler var. Trabzon'umuzda çok iyi sporcular var. Çok inançlı bir insanım. İnandığım her şeyi bu zamana kadar yapmışımdır ve asla ve asla hiçbir zaman çok olumsuzluklar yaşadım ama hiçbir zaman pes etmedim. 2024 Olimpiyat öncesi bu altın madalya İstiklal Marşımızı okutmam benim için çok aşırı derecede motive oldu. Çok gurur verici bir durum. 2024 Olimpiyatlarında altın madalya Yüce Rabbim inşallah bana nasip ederse inşallah daha çok çalışacağım. Altın madalyaya sahip olacağım Allah'ın izniyle ve Türk boksunda ve Türkiye'ye bir ilki yaşatmak istiyorum.
Kadınlarda ilk olimpiyat altını Trabzon'a gelmiş.
Kadınlarda ilk olimpiyat altını tabi bizim Buse Sürmeli ablamız, bizim canımız. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Kendisinden de çok konuşuyoruz. Tabi bizim o gururumuz yani Buse Sürmeli karakterinden ön planda. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz bize bu gururu yaşattığı için. İnşallah erkeklerde de bana nasip olur. Beni destekleyen Cemil Usta sahibi Fatih Kalkışım'a ve Çağrı Bala'ya, Adem Bala'ya, Savaş Şahin'e, Tolga Öztürk, Haşim Çavdaroğlu'na ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bunlar benim için çok kıymetliler ve Nazım Dalkıran hocamız, Selçuk Çebi'miz, Sayın Selahattin, Şube Başkanımız Selahattin Atasever Bey'e ve Fenerbahçe Spor Kulübümüzün başkanı Sayın Ali Koç'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bizlerle çok iyi ilgileniyorlar. Gerçekten her şeyimizi karşılıyorlar. Allah razı olsun. İnşallah 2024'te altın madalyayı alacağız. Ben inanıyorum. Siz de bana güvenin, inanın. Destekleyin. Zaten destekliyorsunuz. Her şey güzel olacak. Hep birlikte bunu başaracağız. Bir ilke tanık olacağız yani. Hep birlikte.
Bir de bana gösterebilirsen, uzatabilirsen biraz daha. Bir daha.